Evet, Tuana gelmemiş. Tuana yok, ben varım. Ben de sizi çok seviyorum. Ben de çok öpüyorum. Otelde misin? Hayır, evimdeyim. Love from Turkey to India too. Bu arada ekranda sürekli kötü bağlantı nedeniyle durduruldu diyor. Ay, Arman gelmiş. Diğer kuzenim. Öpüyorum canım seni. Kast ajansı işleri nasıl oluyor? Arkadaşlar ben o kadar senelerdir menajerle çalışıyorum ki inanın kast ajansı işleri nasıl oluyor bilmiyorum. Ama az önce görmüştüm Cem Gülaç. Cem Bey burada mısınız? Aramızdaysa bence gerekli açıklamayı yapacaktır. Teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız için bu arada çok teşekkür ediyorum. Selam, seni seviyor. Ben de sizi seviyor. Bir an okuyunca Turan abi burada mısın bilmiyorum ama sen yazıyorsun sandım. Seviyor. Manzarayı gösterir misin? Göstereyim böyle. Arkadaşlar Çağan'ı alayım ama Çağan yok ki yayında, nasıl alayım? Sevdiğim renk ve yemek. Siyahı ve beyazı çok severim. Beşiktaşlıyım zaten. Yemek de ya ben dürüm çok seviyorum. Ekmeği çok seviyorum. O tarz şeyler seviyorum işte. Gözlerin lens mi? Değil. Nerede oturuyorsun? Oldu. Adres vereyim mi ister misiniz? Tabii ki söyleyemem arkadaşlar nerede oturduğumu. Lea'yı alayım. Lea burada mı? <laughs> Sefa Bora. Evet, Sefa Bora'nın sesi geliyor. Çünkü çılgınlar gibi oyun oynuyor ya. Biri ben de oyuncu olacağım demiş. İnşallah. Pes etmeyin arkadaşlar. Son dakika pop haber. Çok öpüyorum. İsim vermeyeceğim ama ben tanıyorum kendisini. Şahsen çok da başarılı buluyorum. Övgü gelmiş. Övgü de benim bebeklikten beri arkadaşım. Pötü derim hatta ben. Evet, adres ver. Canım sana bilahare WhatsApp'tan adresimi vereceğim. Al çocuklarını gel. Övgü ne olmuş onlara öyle ya. Maşallah. Oğlunu göster. Gösteremem arkadaşlar. Benim oğlum ciddi bir insan. Şimdi der ki anneciğim ne yapıyorsun?
I can speak Turkish, English and German. Ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ha, Kayra'ymış. Kayra ne yapayım? Kayra, <laughs> telefonu kapatınca arayacağım sizi ben. Arkadaşlar Çağan'ı Ülkü'yü alamam çünkü yayında yoklar. Gelirlerse seve seve alırım tabii, canım onlar benim. Hangi şarkının ismi? Arkadaşlar şarkının ismi demişsiniz. Boran konuşuyor. Boran'ın konuşmalarını şarkı mı zannettiniz acaba? Bora değil Boran. Boran'ı gösteremem artık. Bak bağırıyor. Ben de sizi çok seviyorum. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Ben bu alttaki yazılara zor yetişiyorum. 99 tane soru işareti görünüyor. Muhtemelen o yüzün üstünde. Nasıl tek tek cevap vereyim? Ama aşağı yazarsanız tabii ki seve seve cevap vermeye çalışırım. Övgü, yeni telefon numaram yok sanırım sende. Kapatınca atacağım hemen. Dizi uzun sürecek değil mi? İnşallah arkadaşlar. Biz çok mutluyuz bu hikayenin içinde olmaktan ve umarız uzun sürer. Olsun ya, mesela Arka Sokaklar gibi olsun yani. O kadar mutluyuz maşallah diyeyim. Evet. Yağız burada mısın? Seni de yayına alayım. Almancayı nereden öğrendim? Ben Bilkent Üniversitesi mezunuyum. Bilkent'teki ikinci yabancı dilim Almancaydı. Fakat ondan önce de Makedonya'ya bizden de selamlar. Fakat ondan önce ortaokulda, lisede de ben Almanca eğitimi alıyordum arkadaşlar. Gerçi yıllar oldu Almancayı konuşmayı. Pratik yapmayınca unutuluyor. Övgü kalpler atmış. Ben de sana kalpler atıyorum. Pötüşüm benim. Emirhan Cengiz. Uf. Süper aranjör ya. Biliyorsunuz. Sera abla ben de oyuncu olmak istiyorum demiş. Emirhan Bey, sizin eşiniz Sude Hanım. Sude seni de çok öpüyorum. Siz ona söyleseniz zaten sizi oyuncuların böyle en şahanesi yapar. Arkadaşlar Serdar Ortaç'ın son şarkısı, sözünü müziğini Serdar'la birlikte yaptığımız Biz İstemezsek şarkısının aranjörü Emirhan Cengiz'di. Ve bir yer var o şarkıda, bak açın dinleyin dinleyin, tıklayın ya, tıklayın tıklayın ki bize telif düşüyor arkadaşlar. Orada Emirhan öyle bir imza atmış ki, hatta sordum, dedim ki hani buraya ne deniyor? Pre-chorus deniyormuş. Kelime dağarcığıma bir şey daha katmış oldum müzikal anlamda. İnanılmaz bir imza atmış Emirhan. Buradan da paylaşmak istedim. Bak arkadaşlar bunu yapmayın. Allah rızası için beni kabul et demeyin. Allah canım kurban ama kabul edemem. Hangi birinizi ben canlı yayın dedim. Ben sizi kırmamak için kısacık canlı yayın yapacağım dedim. Buna rağmen uzun uzun bak oldu, kaç dakika oldu. Ama lütfen böyle yapmayın. Üzersiniz beni.
Bakıyorum. Deniz mi geldi? Deniz, Yağız, burada mısınız? Buradaysanız yazar mısınız? Sizin güzel bakan gözleriniz. Bakıyorum, Yağız var mı? Deniz var. Evet. Aa, Yağız'ı alıyorum. Evet, Yağız geliyor şu an. Yağız!
Sera abla nasılsın?
Canım, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Set, teşekkür ederim.
Yayınımıza hoş geldin.
Set gününde ben tavus kuşu tüyü getireceğim.
Yağız, bunu burada konuşmasak mı?
Sera abla şaka maka ben de küçükken hayvanat bahçelerinde falan görüyordum. Bizim yazlığın oralarda. Hani o tüylerini açtıklarında göz gibi böyle hani şeyler oluyor ya. Ben onlardan çok korkuyordum. Hani hepsini göz zannediyordum onların. Hani hepsinde bana bakıyor falan zannediyordum. Harbi korkunç geliyordu bana.
Peki şimdi korkuyor musun Yağız?
Yani yok ama gidip de sevemem.
Ya şöyle, ben de tavus kuşu gördüğüm zaman korkmuyorum. Gerçi açınca korkuyor olabilirim ya. Dediğin gibi ben de o göz kısımlarından korkuyorum. Yani 40 yaşındayım hala.
Evet çok korkunç yani ya. Sanki böyle 100 tane gözü varmış gibi bayağı şey.
Evet ya, ve sana bir şey söyleyeyim mi? Bak şu yaştayım. Abim hala onu eline alıp beni evde kovalar falan yani. Çünkü korkuyorum. Ne yapayım ya? Ne yapabilirim? Yaşla ne ilgisi var ki yani? Korkuyorum işte.
Ya fobinin zaten bir yaşı yok ki. Herkesin oluyor. Mesela benim de karanlık şeyim oluyordu. Karanlıkta mesela hani klastrofobi gibi. Karanlık ve eğer fazla dar bir alanda olursam korkmaya başlıyorum. Nefes alamıyorum böyle gibi oluyor.
Bu arada Ülkü geldi diyorlar. Ülkü geldin mi? Geldiysen hoş geldin. Bak Deniz geldi. Deniz burada mı Yağız, gerçekten geldi mi?
Bilmiyorum ki ben tam göremedim.
Ben de görmüyorum. Çağan geldi diyorlar. Çocuklar geldiyseniz yazın bize, geldik deyin.
Ben gör.
Yağız'ıma bak ya. Yakışıklım benim. Bak Mehmet.
Sen ne yapıyorsun Sera abla?
Ne yapayım? Bu arada Mehmet Emin gelmiş. Çok öpüyoruz. Bizim Savaş hocamız. O da ejderhadan korkuyormuş. Nerede gördün acaba ki korkuyorsun ejderhadan? <laughs> Ne yapayım Yağız'cığım? İşte çok istediler. Ben de kırmak istemedim. Kısacık da olsa açayım istedim. Sen ne yaptın bugün?
İyi ben de yani ders falan vardı. Var mı senin ileride albüm falan var mı aklında?
Şöyle Sefa da yazıyor sürekli. Sefa karşılama komitesi gibi herkes hoş geldin yazıyor. Aferin Sefa, iyi yönetiyorsun bu süreci.
Bence Sefa abi seni alırken bir dahakine tavus kuşu olacak arabada.
Ne olacak? Sesin gitti Yağız'cığım.
Sefa abi seni alırken tavus kuşu olacak bence arabada.
Sefa öyle bir şey yapmaz diye düşünüyorum. Yapmazsın değil mi Sefa? Yaparsa neyse. Yaparsa onu ileride konuşuruz sette. Şey, albüm dedin. Albüm yani albüm.